Selamun aleyküm arkadaşlar. Merhaba, nasılsınız? İyisinizdir umarım inşallah. Herkes iyidir inşallah. Rabbim hanenize dirlik, düzen, sağlık, sıhhat versin inşallah. Evet arkadaşlar, sizlerle bugün yine güzel bir çalışma yapacağız. İnşallah Allah'ın izniyle diyoruz. Rabbimin izniyle inşallah. Şöyle ben bu iplerle sadece model çıkartacağım arkadaşlar. Hadi bismillah deyip başlayalım. İplerimizi bir kenara koyalım. Şöyle. İplerimiz bir kenarda kalsın. Bismillahirrahmanirrahim dedik. Ve zincirle başlayalım arkadaşlar. Önce bir sabitleme zinciri çekelim. Daha sonra bir miktar zincir çekelim. Bir miktar zincir çekelim arkadaşlar. Elimi değiştireyim ben. İpim. Bismillahirrahmanirrahim. Evet. Şöyle. Biraz zincirimizden ilerletelim. Evet, şöyle. Bu kadar zincir bana yeterli arkadaşlar. Ben sadece örnek göstereceğim için bu kadar zincir yeterli bana. Buradan zincirimden tutuyorum. bir, iki, üç, dört tane zincir çekiyorum. Tığ başı alıyorum ve tuttuğum zincirime bakın sabitliyorum. Tekrardan evet bakın tekrardan bir, iki zincir çekiyorum. iki tane zincir çektim. Tığ başa aldım. bir, iki, üçüncü zincirime trabzan yaptım. Bakın arkadaşlar, üçüncü zincirime trabzan yaptım. Burada tekrar bir, iki, üç tane zincir çektim. Tığ başa aldım. Aynı yuvaya bir tane daha trabzan yaptım. Bakın böyle V oluşturduk. Tekrardan hiç zincir çekmeden arkadaşlar, hiç zincir çekmeden yine tığ başa aldım. bir, iki, üçüncü Zincirimin üzerinden bir tane trabzan yaptım. üç tane zincir çektim. Bakın tekrardan tığ başı aldım. Aynı yuvaya bir tane daha trabzan yaptım. Evet, bakın ikinci V'mi oluşturdum. Hiç zincir çekmeden tekrardan yine bakın bir, bir, iki, üçüncü zincirin içerisinden trabzan yaptım. Tekrar üç tane zincir çektim. Tığ başı aldım. Aynı yuvaya tekrar V oluşturdum. Bakın arkadaşlar. Bu zincirimizin üzerine böyle V'ler yapalım. Ee, V'ler yapıp gelelim. Bu arada ben V'lerimi yaparken e, arkadaşlar Hatice'nin Hobileri YouTube kanalıma e, yeni geliyorsanız abone olmanızı, zil işaretinin tümüne tıklayıp bütün paylaştığım videolarımda anında haberinizin olmasını e, rica ediyorum arkadaşlar. Bana desteklerinizi bekliyorum. Yani kanalımı izleyip önerirseniz sevdiklerinizle, arkadaşlarınızla, kolunuzla, komşunuzla önerirseniz sevinirim. Kendi sosyal medyalarınızda paylaşırsanız bana destek olursunuz arkadaşlar. Sizlerden rica ediyorum. Evet, ben V'lerimi yapıyorum. bir, bir, iki, üç. Üçüncü V'ye battık. Şeye, zincirin tepesine battık. Bir trabzan yaptık. üç tane zincir çektik. Aynı yuvaya bir tane daha trabzan yaptık ve oluşturduk. Burada iki tane zincir çektik ve kenara bir tane trabzan yaptık. Bu kenar trabzanımız olacak arkadaşlar. Bakın bu kenar trabzanımız oldu. Ne yaptık burada? Bakın böyle V'ler oluşturduk. Bakın bu şekil V'ler oluşturduk. Şimdi diğer ipimizi alıyoruz. İpimizi burada bıraktık. Bu sıramızı yaptık. İpimizi burada bıraktık. Şimdi diğer ipimizi alıyoruz ve sabitleyeceğiz. Bakın. Evet, burada ipimizi burada kenara sabitleyelim. İlk zincirimize sabitleyelim. Evet. Ve zincir çekelim. bir, iki, üç tane zincir çektik. İlk trabzanın tepesine battık arkadaşlar. Bakın ilk trabzanın tepesine battık. Bu bizim kenar trabzanlarımız olacak. Burada iki tane zincir çektim. Tığ başı aldım. Bakın bu V'nin içerisine, burada yaptığım V'nin içerisine trabzan yaptım. bir, iki, üç. üç tane trabzanımı yaptım arkadaşlar bakın. üç trabzan yaptım, üç trabzanımı. Tığ başa alıyorum bakın. Sıradaki V'nin içerisine yine üç tane trabzanımı yapıyorum. bir, iki, üç. Böyle arkadaşlar bakın. Buraya da üç tane trabzanımı yaptım. Tekrar hiç bu e, işlemlerde arkadaşlar hiç e, arada zincir çekme yok. Bakın üç trabzanımı yaptım. Tığ başımı aldım. Sıradaki V'nin içerisine. Sıradaki V'nin içerisine iki, üç tane trabzan yaptım. Evet bakın bu sıramız da böyle arkadaşlar. Bu sıramız böyledir. V'lerin her V'nin içerisine üç tane trabzan yapıyoruz arkadaşlar. Zincir çekmeden aralara V'lerin içerisine üç tane trabzan yapıyoruz. bir, iki, iki, üç. üç trabzanımı yaptım. Burada iki tane zincir çektim. Burası bizim kenar trabzanlarımız olacak. Evet. Kenar trabzanımı yaptım. Evet. Bıraktığım e, beyaz ipimin de ilmeğini geçirdim. Bakın tığıma geçirdim. İkisini bir işledim ve şimdi beyaz ipimi alıyorum. Mavi ipimi bıraktım. Bakın beyaz ipimi aldım ve burada üç tane zincir çekeceğim. üç tane zincirimi çektim. Döndüm arkadaşlar bakın. Döndüm. Şimdi burada yine bir tane trabzan yapıyoruz. Bakın bir tane trabzanımızı yaptık. bir, iki zincirimizi çektik. Evet arkadaşlar bakın zincirimi çektim. Şimdi ilk boşluğun içerisine bakın ilk boşluğun içerisine bir tane trabzan yaptım. Tekrardan üç zincir çektim. Aynı boşluğun içerisine bir tane trabzan yaptım ve oluşturdum. Evet arkadaşlar bakın V'mi oluşturdum. Şimdi hiç zincir çekmeden tekrardan tığ başı aldım. Bakın sıradaki boşluğun içerisine.
Sıradaki boşluğun içerisine trabzan yaptım. üç tane zincir çektim. Tekrardan aynı yere bir trabzan daha yaptım ve oluşturdum. Tekrardan tığ başı aldım. Sıradaki boşluğun içerisine trabzan yaptım. bir, iki, üç zincir, tığ başı, aynı yere bir trabzan. Tığ başı aldık. Sıradaki boşluğun içerisine trabzan, üç tane zincir, tığ başı, aynı yuvaya bir trabzan daha. Tığ başı aldık. Sıradaki boşluğa bir trabzan, üç zincir, aynı yuvaya bir trabzan daha. Tığ başı aldık. Sıradaki boşluğa arkadaşlar trabzan, üç zincir yaptık. Tekrar aynı yuvaya bir trabzan daha. Evet. Şimdi burada bir tane zincir çekiyoruz ve burada arkadaşlar kenar trabzanımıza batıyoruz. Bakın kenar trabzanımıza trabzanımızı yapıyoruz. Evet, kenar trabzanımızı yaptık. Burada ipimizi bırakıyoruz arkadaşlar. Bakın ipimizi bıraktık. Bakın. İşlem böyledir. Burada ilk sıramızda ne yaptıysak burada aynısını yaptık. Şimdi ikinci çiçeklerimizi koyacağız. Mavilerimizi koyacağız. Tekrardan buradan ipin mavi ipimizi aldık. Buradan sabitledik. bir, iki, üç tane zincir çektik. Bir tane kenar trabzanımızı yaptık. Bir zincir çektik ve V'nin içerisine bir trabzan, iki trabzan, üç trabzan yaptık. Bakın. Tekrar tığ başı aldık. Sıradaki V'nin içerisine. Bakın sıradaki V'nin içerisine yine üç trabzan. V'lerimizin içerisine arkadaşlar her sırası gelen V'nin içerisine üç tane trabzan yapıyoruz yan yana. Hiç zincir çekmeden tığ başı alıyoruz. Tekrar sıradaki e, V'nin içerisine işlem yapıyoruz. Trabzan yapıyoruz. Yani bu modelimiz böyledir. Çok güzel e, bir model. Çabuk ilerleyen bir model. Ben severek yaptım arkadaşlar. Umarım siz de yaparsınız.
Eğer böyle videolarımın gelmesini istiyorsanız arkadaşlar abone olup, abonelik tamamen ücretsizdir. Abone olup yorumlarınızı, beğenilerinizi bekliyorum arkadaşlar. Sizlerle beraber bu YouTube kanalını büyütelim inşallah diyorum. İnşallah sizlerden beraber baya bir şeyler yapacağız. Evet arkadaşlar, bakın ben ikinci sıramı da yaptım. Bakın böyle. Evet. Beni buraya kadar izlediyseniz arkadaşlar, dediğim gibi Hatice'nin Hobileri YouTube kanalıma abone olmanızı, izlemenizi rica ediyorum. Evet arkadaşlar, ben sizler için bu sadece anlatımını yaptım bu burada küçük bir parçada. Burada da sizler için bu renkle daha büyük bir çalışma yaptım arkadaşlar, bakın. Daha büyük bir çalışma yaptım. İnşallah umarım beğenirsiniz. Umarım herkes yapar. Bakın mavi ile böyle hoş oldu. Bu da yeşili. Yeşille de yaptım, maviyle de yaptım. Siz istediğiniz renkle yapabilirsiniz arkadaşlar. İnce iple de yapabilirsiniz. Kalın iple de yapabilirsiniz. Çok hoş olan bir model. Arkadaşlar bundan neler yapabiliriz? Bundan battaniyeler yapabiliriz. Hırka yapabiliriz. Yelek yapabiliriz. Çocuklara hırka, bluz, süveter, ondan sonracığıma şal yapabiliriz. Siz ne dilerseniz onu yaparsınız arkadaşlar. Evet. Ee, sizlere veda etmeden önce arkadaşlar, ben çok video sildim. Sizlerden izlenme rica ediyorum. Umarım inşallah destek çıkarsınız. Şimdiden hakkınızı helal edin. Bakın böyle hoş bir model. Evet. Evet, hoşça kalın arkadaşlar. Başka videolarda görüşmek ümidiyle inşallah diyorum.